Bir köy varmış uzaklarda, uzak diyarlarda. Bizim köyümüzmüş, yolu ne kadar uzak olsa da. İnsanlar yabancıymış ama bizim gibi yaşarmış. Biz de o köyü tanımak için çıktık yola. Yol uzun olsa da, uzak olsa da Anadolu'yu görecektik sonunda. Türklerin ayak basmadığı, iz bırakmadığı toprak parçası kalmamışken aslında Türk olmayıp Türk gibi yaşayanların öykülerini dinlemek için çıktık yola. Hollanda-Belçika sınırında bulunan Türkiye Köyü yeni durağımız. Avrupa'nın Kuzey Viyana'sı olarak bilinen tarihi dokusu, kozmopolitik yapısı ve doğal güzellikleriyle başkent Amsterdam'a 2 saat uzaklıktaki köye giderken önce Amsterdam'da kısa bir tura çıkıyoruz. Her ülkeden insanlarla karşılaşabileceğimiz bu şehirde dikkatimizi ilk olarak yolları kaplayan bisikletler çekiyor. Amsterdam'a bisiklet dostu bir şehir demek bizce yerinde. Çocuklar, gençler, yetişkinler, kısaca herkes bisiklet kullanıyor. İlginç ama spor yapmak ya da hobi için değil, bilakis tam anlamıyla ulaşım aracı. Çünkü dümdüz bir ülke olan Hollanda için en iyi seçenek. Hatta ilkokullarda bisiklet kullanımıyla ilgili dersler veriliyor. Mübalağa etmiş gibi olmayalım ama neredeyse her sokaktan müzik sesleri geliyor. Kısacası tek tük geçen arabaların yanınızdan sessizce akışları sayesinde sokaklarda korna sesi değil, canlı müzik sesleri yükseliyor. Capcanlı, rengarenk bu şehrin sokaklarında tanıdık bir müzik geliyor kulağımıza. Müziğin bu romantik atmosferine Viyana'dan görmeye alıştığımız su kanalları da ekleniyor.
Şehrin her yerini kaplayan su kanalları, şehrin sakinleri için ulaşım, turistler için de mutlaka gezilmesi ve fotoğraf çekilmesi gereken mekanlar. Her şehrin meşhur bir meydanı vardır ya, Amsterdam'ınki de Dam Meydanı. Tüm şehir bu meydanda buluşmak için sözleşmiş sanki. Oturanlar, sohbet edenler, gezenler, beraber şarkı söyleyenler, herkes bu meydanda. Meydanın hemen ortasında kurulan Luna Park'ta ise büyükten küçüğe herkes eğleniyor. Biz de şehri daha iyi görüntülemek adına dönme dolaba biniyoruz. Çocukluk günlerimize döndüğümüz bu yerde tüm şehri havadan görmenin de keyfini yaşıyoruz. Bu güzel turun ardından şehrin sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Hollanda'ya özgü çarıklar gözümüzden kaçmıyor. Amsterdam'da metropol şehirlerdeki trafik sorunuyla karşılaşmıyoruz. Çünkü toplu taşımlarda tren ve tramvay tercih ediliyor. Bireysel ulaşım içinse bisiklet tercih ediliyor. Avrupa'nın bu güzel şehrine geliş amacımızı hatırlayıp Türkiye köyüne doğru yol alıyoruz. Yeşilin her yeri sardığı bu köy, masal misali güzelliğiyle içimizi ısıtıyor. Küçük ve şirin köyde yalnızca 20 hane bulunuyor. Amsterdam'a 2 saat uzaklıktaki köye girişteki tabela, üzerinde Türkiye yazısı ve dalgalanan Türk bayrağıyla bizleri karşılıyor. Türkiye'ye kilometrelerce uzak olan ve bir Türk'ün bile yaşamadığı bu köyle ilgili merakımız, gördüğümüz bayrak ve tabeladan sonra daha da artıyor. Sadece tabela ve bayrakla sınırlı değil bu köyde karşılaştıklarımız. Köyün en geniş yolunun adı Türkiye Yolu. Otobüs durağının ismi ise Türkiye Durağı. Köyün adı neden Türkiye sorusunun cevabını yine tarih sayfalarında buluyoruz. Bu sefer sayfalar bizi deniz savaşlarının yaşandığı 16. yüzyıla götürüyor. 16. yüzyılda kaşiflerin bulduğu yeni ticaret yollarının denizler olması sebebiyle dönemin büyük devletleri su üzerinde hakimiyet kurmak için durmaksızın savaşıyorlardı. Asıl gücü kara ordusunda olan Osmanlı İmparatorluğu'nu denizdeki savaşlardan birinde yenen İspanyollar 1500 Türk denizcisini de esir almıştır.
Savaştaki kaybı bir yana esaret zor gelir Osmanlı'ya. Ama İspanyollar tekrar karşımıza çıkacaklar endişesiyle bırakmak istemez denizcileri. Bu dönemin sözü geçen ülkelerinden Hollanda Kraliyeti devreye girer. Esir denizcilerinin serbest bırakılması için arabuluculuk eden Hollanda Kraliyeti sayesinde denizcilerimiz kurtulur. Ancak İspanyollar esir denizcilerin belli bir süre Osmanlı'ya dönmemesi şartını öne sürünce Hollanda Kraliyeti onları bu köye yerleştirir. Zamanla esir denizciler askerlikten uzaklaşıp bir köylü gibi yaşamaya başlar burada. Böylece yüzyıllar süren dostluğun tohumları atılmış olur. O günden bugüne iki tarafta birbirini hep güzel anılarla yad ederler. Köyün adı Türkiye. Köydeki yolun adı da Türk Yolu. Sadece bu kadar mı diye düşünürken bir de ne görelim? Burada bir de Türk evi var. Bu evin sahibi aynı zamanda yol boyunca kılavuzumuz olan Türk kültürü aşığı bir Hollandalı Bayan Monique.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Dilimizi bilmese de kültürümüze olan ilgisi gerçekten etkileyici.
I didn't know all the names, but I see here Osman Gazi, Orhan Gazi, Sultan Murat, Yıldırım Bayezid, Çelebi Mehmet.
O kadar sevmiş ki Anadolu'yu, evini ikiye bölmüş. Bir taraf bir Hollanda evi, diğer tarafsa Türk evi. 30 yıldır gelip giderek ülkemizden neler getirmiş neler. Hani taşını toprağını severim derler ya, işte Sturm çifti bu sözü hayata geçirip Kapadokya'dan taşlar bile getirmiş. Kur'an-ı Kerim'i ve seccadeyi gördüğümüzde anlıyoruz ki sadece süs eşyalarımızı değil, inançlarımızı da taşımışlar ellerine. Yalnızca bu kadar mı? Elbette ki hayır. Osmanlı padişahlarının resimleri, Türk bayrağı desenli giyecekler, Türkçe kitaplar, Türkçe müzikler derken gurbette olduğumuzu unuttuk desek yeridir. Sanki aile büyüklerimizin evini ziyaret ediyorduk. Bizden önce en önemli kültür elçilerimizden ve hatta değerlerimizden biri olan rahmetli bu aileyi ziyaret etmiş.
Barış Manço
Bizden önce gidenler gördükleri karşısında o kadar etkilenmişler ki anı defterine yazmışlar içlerinden geçeni. Ne kadar ilginçtir ki Türkler bu defteri Türkiye köyüne geldiklerinde hissettiklerini yazsınlar diye saklayan Sturm çifti, Türkçe bilmedikleri için içinde yazılanları okuyamasalar da en azından ne paylaştıklarını biliyorlardır.
Sturm çiftinin Türkiye'de gezmediği yer kalmadığı gibi kendilerini bize ne kadar yakın hissettiklerini evlerinin kapısında asılı Türkiye Elçilik 16 yazılı tabeladan bile anlayabilirsiniz. Bu tabeladan da anlaşılacağı gibi bizim fahri elçimizler. Şimdi bu çiftin hikayesine kulak veriyoruz.
Yes, we indeed.
4 defa gittik Türkiye'ye. Önce İstanbul, sonra Antalya.
Twice in
Zaten köyümüzün adı Türkiye.
and once
Türkiye'yi de fazlasıyla benimsemişken eşimle birlikte kendimizi gönüllü elçi olarak belirledik.
and other
Çünkü Türkiye'yi ilk ziyaretimizde Türk kültüründen o kadar çok etkilendik ki geri döndüğümüzde bunu arkadaşlarımızla paylaşmak istedik.
What else can I say?
Sanki tarihte yolculuk yapar gibiydik. Türklerin misafirperverliği ise kültürünüze olan saygımızı bir kat daha arttırdı. Avrupa'nın yanı başında Anadolu'nun otantik kültürünü görebilmek bizi çok etkiledi. Hatta Türkiye'yi görmek isteyip de gidemeyenler ya da gidecekleri yer hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler için evimizi ikiye ayırıp bir tarafına sadece Türkiye'den getirdiklerimizi koyduk. Buraya gelenleri Türkiye'deki gibi misafir ediyoruz ki Türklerin misafirperverliğini görsünler.
Your country.
Buradan bizi izleyen herkese ve Türkiye'deki dostlarımıza selamlar. Unutmasınlar. Burada Türkiye'yi seven ya da merak eden herkese kapımız açık.
Stay there, I think.
Kendisini telsiz delisi olarak tabir eden Bay Sturm, sahip olduğu onlarca telsiz, Morse makinesi, radyo, deniz telsizleri gibi eskinin iletişim araçları için evinin bahçesinde depo kurmuş. Zaten geçmişe olan merakını anlamak için evin önünde duran 1950'li yıllara ait motosikleti görmek yeterli. Bay Sturm'a evlerinin bahçesinde dalgalanan Türk bayrağının sebebini soruyoruz.
Turkey, Netherlands, and we are
Yıllarca Osmanlı ile Hollanda arasındaki yardımlaşma hikayesini dinleyerek büyüdük.
Turkish people are visiting here in Europe and Turkey, Europe.
Çocukluğumdan beri Türkiye'yi görmek istiyordum. Eşim de benimle aynı fikirde olunca Türkiye'yi ziyaret ettik.
So we have to show them
Tek kelimeyle muhteşemdi.
a lot of from Turkey and the Netherlands.
Zaten İstanbul'u görür görmez aşık olduk.
So and we become, of course, a lot of presents from visiting people, because all the Turkish people are coming, bring what a present because All the Turkish people are coming, bring what's present for
Çünkü İstanbul'u gezerken hikayelerini dinleyerek büyüdüğümüz Osmanlı İmparatorluğu'nu daha yakından inceleyebildik. Geri dönmek gerçekten zordu. Ne zaman Türkiye'yi özlesek tasarımını eşimin yaptığı Türk evine gidip özlem gideriyoruz. Biz Türkiye'yi ve Türkiye isimli köyümüzü çok seviyoruz.
us. So we have a lot of
İşte bu yüzden köyün girişindeki tabela yetmedi, bahçeye de bayrağımızı diktik.
flags, sheets, books, all from Turkey, from visitors.
Gelen geçen nerede olduğunu bilsin diye.
In Dutch, and thank you very much.
Biz bize yabancılaşırken yabancıların kültürümüze olan ilgisi bizi gerçekten mutlu etti. Sturm çiftinin evi hiç boş kalmıyor. Köyü duyan Türkler hem Sturm ve ailesiyle tanışmak hem de evi görmek için Türkiye köyünü ziyaret ediyor. Monik gelen herkesi Türk misafirperverliğiyle karşılayıp evi gezdiriyor. Her şeyi tek tek anlatıyor ve onlara geleneksel tadımız olan Türk çayından ikram ediyor. Sadece Monik değil Türk köyünde Türklere fazlasıyla sahip çıkan. Bunlardan biri de Stefani. Sürekli seyahatleri boyunca Türkiye'ye gelen Stefani, Türkleri fazlasıyla seviyor.
About Turkey, well,
Eşimle İstanbul hayranıyız. Dubai'de yaşıyoruz. Herkesin gözü tatil için Dubai'de ama biz İstanbul hayranıyız. İlk kez bundan 10 yıl önce gitmiştim İstanbul'a. Bir iş görüşmesi için. Toplantıdan sonra beni gezdirmişlerdi. Hep duyardım. Ama bu kadar güzel bir şehirle karşılaşacağımı hiç düşünmemiştim. Bir de tarihten beri Türklerle haşır neşir olmuş yaşadığımız bu topraklar. Bu yüzden insanlar da çok yakın ve samimi geldi. O günden sonra iş için değil, gezmek için tercih ediyoruz İstanbul'u.
Selam Türkiye.
Az haneli köyde kapısını çaldığımız herkes Türkiye'ye sempati duymakla kalmıyor, kendini Türk gibi hissediyor. İşte bunlardan biri de sanatın her yönüyle haşır neşir olan Vilsteren ailesi. Sıkça geldikleri Türkiye'de dinledikleri etnik müziklerden etkilenen çift, uda merak sarar. Her ikisi de udu çalmayı öğrenir. Onların Türk gibi yaşamaları sadece çaldıkları enstrümanla kalmaz, evlerine de yansır. Bu yansımayı mutfak duvarlarını süsleyen Kütahya işi seramikten kolaylıkla anlıyoruz. Bizleri güler yüzleriyle karşılayan çift, Türkiye köyünden Türkiye'yi bizden bir parçayla selamlıyor.
Köye gelen birkaç askerimizin kültürü ve yaşamıyla köy insanını ne kadar etkilediğini hem köyün isminden hem de Türklerin kültürüne olan ilgiden anlıyoruz.
Türklere selamlar veririm.
Yeni durağımızsa Gissel çiftinin evi. Emekliye ayrılınca İspanya'dan bir yazlık almak isteyen çift, televizyonda Kuşadası ile ilgili bir belgesele rastlar. Kuşadası'ndan fazlasıyla etkilenen çift, İspanya yerine Kuşadası'ndan yazlık almayı tercih eder. 5 yıldır tüm yazlarını Kuşadası'nda geçiren çift, Türkçe konuşmayı komşuları ve sözlükleri yardımıyla öğrenmişler bile.
Türkiye güzel bir ülke. Çok değişik. Doğudan doğa çok güzel, çok ormanlar var. Köyünde de çok güzel. Türkiye çok arkadaş var. Biz ara sıra Hollanda'da kalıyoruz. Ara sıra 2 ya da 3 ay. Çünkü bir vize 90 gün geldig, hoe zeg je dat in Turks?
Geçerli.
Sonra Hollanda'ya geri dönüyoruz. Temmuz ve Ağustos çok sıcak Türkiye'de. Derece Hollanda'da 25, daha güzel. Ama sonbaharda biz her zaman 3 ay Türkiye'de Kuşadası'nda kalkıyoruz. Şimdi biz, eşim ve ben biraz Türk olduk.
Over mijn Turkse buren. Ik heb heel veel
İzlediğimiz bir belgesel üzerine yazlık almak için Türkiye'yi seçtik. Şimdi iyi ki diyorum. Kuşadası'nda birçok Türk aile dostumuz oldu. Hepsi özel ve dost canlısı. Bizi hiç garipseyip yabancıymışız gibi davranmadılar. Hatta ilk başta Türkçeyi konuşamadığımız için alışverişlerde, resmi işlerde hep yardımcı oldular. Türkiye'de rahatlıkla gezebiliyor, kalabiliyor ve istediğimizi özgürce yapabiliyorsunuz. Mesela Türk komşular bizi her Noel'de arayıp bayramımızı kutluyorlar. İlk başlarda Türkiye'ye dair tereddütlerimiz vardı. Ama şimdi orası bizim ikinci ülkemiz ve evimiz.
Komşular Komşu, wat is nou Komşularım ya, çok candan.
Komşu, ja.
Ne zaman biz Türkiye'de vardık, her zaman wat is roepen ook alweer? Çağırıyor.
Çağırıyorlar.
Çağırıyorlar. Ha Carla, ya, gel gel, kahve ya da çay içiyor. Herkese çok selamlar.
Yazlık fikriyle keşfe çıkan bu güzel ailenin yazlık gibi görünse de aslında hayatlarını paylaşacakları sıcak ve samimi insanları aramaya çıktıklarını şimdi daha iyi anlıyoruz. Yola çıktığımız ilk andan yolun sonuna kadar yaşadıklarımızı bir duygu seline benzetsek pek de abartmış olmayız herhalde.
Bye bye. Allah'a ısmarladık.
Bizi uğurlarken Türkiye dostları sanki evimizden çıkmış gibi. Şimdilik bir virgül koyuyoruz Avrupa'daki Türkiye dostlarıyla paylaştıklarımıza ve yeni öykülere doğru yol alıyoruz.